Merhaba, ben Ufuk. Bugün YouTube'da bir seriye başlıyorum. Birkaç gün önce aklıma şöyle bir fikir geldi. Ben normalde yazmayı seviyorum ki yıllar önce yazdığım bir romanı bastırmıştım. Şimdi yeni bir kitaba başlıyorum ve bu sürecin tamamını sıfırdan yüze kaydedeceğim. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Bu videoya başlamadan önce her şeyi videoda karar vermek istiyordum ama bu konuda biraz zorlandım. O yüzden konu hakkında birazcık böyle bir şeyleri belirledim gibi ama hala hiçbir şey net değil. Başlamadan şunu da söylemek istiyorum. Benim yazarlıkla ilgili herhangi bir eğitimim yok ve yazarken yazım kuralları, noktalama işaretleri gibi konularda hatalar yapabilirim. Yani bu benim için çok normal bir şey. Ben fantastik macera türünde yazıyorum. Şimdi bu analizler diye bir dosya açtım. Başta da söyledim, konuyu birazcık belirledim gibi ama hala henüz hiçbir şey belli değil. Ben konuyu şöyle belirledim. Kapadokya bölgesindeki yeraltı şehirleriyle ilgili bir kurgu yapacağız. Fantastik macera türünde bir hikaye yaratacağız. Şimdi buraya ben konuyu yazıyorum. Belirlediğim hikaye bu. Karakterler kısmına şimdi gelmeyeceğim çünkü henüz hiçbir karakterim belli değil. Hatta birinci bölümden sonra falan belki geleceğim ya da birinci bölüm hakkında bir şeyler düşünüp karakterlerle ilgili bir şeyler yazacağım. Kapadokya bölgesindeki yeraltı şehirlerini bilirsiniz. Bayağı Konya'ya kadar uzanan çok büyük bir yeraltı şehri. Bu şehrin neden yapıldığı, ne amaçla yapıldığı, ne zaman yapıldığıyla ilgili herhangi bir bilgi yok. Şimdi bizim burada yapacağımız her şey tamamen kurgu. Bu kitap üzerinden herhangi bir gerçek bilgiye ulaşmak gibi bir amacınız olmasın. Tamam. Şimdi bir boş sayfa hazırlayalım biz. Ön söz diye bir dosya hazırladım ama ön söze şimdi gelmeyeceğim. Hikayenin ilerleyen süreçlerinde ön söze geleceğim. Çünkü dediğim gibi hikayeyle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Ön sözü daha sonrasında yazacağız. O yüzden ön sözü burada ayırdım. Boş belge dedim. Düzen bölümünden boyut A beş boyutunu ayarladım. Şimdi buraya ben bölüm bir diyorum. Şimdi bizim hiçbir karakterimiz, hiçbir olay örgümüz yok. Sıfırdan başlıyoruz. Kapadokya bölgesi olmasın. Dünyadaki yerel şehirleriyle ilgili bir hikaye. Şimdi karakterlerimize bir gelelim. Ben bir önceki kitapta Suazalar diye bir ırk tasarlamıştım. Aslında o evrende geçen bir hikaye yapacağım yine ben. Buraya Suazaları ekleyeceğim. Suazalar. Şimdi burada Gemini'den isim konusunda yardım alacağız. Diyorum ki ben buna hava yolu mu? Neyse. Tamam, bu isimler olur. Bunlar erkek isimleriymiş. Erkek. Buraya da kız.
İsimleri. Şimdi ben böyle bir site buldum. Buradan daha kolay olacak isim bulmak. Çünkü Gemini biraz şaşırdı ve orada ben ne diyeceğimi, nasıl komut vereceğimi de bilmiyorum. Şimdi buraya üret Martine olabilir. Yuria. Bu olabilir. Biraz kısa isimler aslında ben istiyorum. Bir tane daha erkek ismi bulayım. Hakus. Olur. Buraya bunu da ekledim. Şimdi burada bizim fantastik isimlerimiz var. Bir de bizim normal isimlere ihtiyacımız var. Tekrar Gemini'ye gelelim. Diyelim. Atlas olabilir. Atlas'ı aldım. İnsanlar. Alp olabilir. Çınar olur. Güzel isimler. Yani ben direkt gördüğüm gibi onları alıyorum. Erkek için bunlar tamam. Aylin olur. Şuraya erkek kız dedik. Aylin, Zeynep, Defne. Defne olur. Ceren'i al. Yağmur alalım bir de. Şimdi biz hikayeyi oluştururken tüm bu karakterlerin kişilik özelliklerine kadar her şeylerini yazacağız. Yani ne seviyorlar, ne sevmiyorlar, neye nasıl tepki verirler, her şeyi yazacağız. Karakteri tanıyacağız öncelikle. Bununla işim şu an kalmadı. Karakterlerimize gelelim. Buraya yazalım. Telaş. Telaş içerisinde nereye gitsin? Hakus. Hakus şatosuna doğru kosasında gider. Burada kosa dediğimde benim bir önceki kitapta bu evrende kullandıkları bir araç. Oraya daha sonra geleceğim. Şatoya vardığında kosasından iner ve Hakus'u aramaya başlar dedim. Şimdi burada Şimdi ben böyle başladım yazmaya ama tekrar döneceğim, yazdıklarımı tekrar tekrar okuyup içlerinden düzeltmem gerekenleri düzelteceğim. Çünkü hikaye ilerledikçe şöyle bir şey de oluyor. Şimdi başta yazdığım bir şeyle sonraki bölümlerde yazdığım bir şey çelişebiliyor. O yüzden sürekli okuyarak bütün o kurguyu, bütün o olay örgüsünü elimin altında tutmam gerekiyor benim. Hiçbir şey kaçırmamam gerekiyor ki birbiriyle çelişen herhangi bir şey olmasın. Şimdi devam ediyorum. Hakus bunu duysun şimdi. Merdivenlerin arasından kafasını uzatarak bakar. Da ben bunu niye senaryo gibi yazıyorsam? Baktı. Başladı. Gitmekteydi. Son zamanlarda senaryo çalışmalarım olduğu için yazım tarzım oraya biraz kaymış. Şimdi onları düzeltmeye çalışıyorum. Başladı. Aaron. Ben burada Areon yazıyor sanıyordum. Aaron yazıyormuş. Bunu düzelttim şimdi hepsinden. Şimdi devam ediyorum. Daha önce, daha önce demeyelim de çok uzun zamandır diyelim. Zamandır bu kadar telaşlı görünmemişti. Kötü bir şey olduğu ya da olacağı çok açıktı. Gerçi ara sıra şakalar yapmayı ama bu tür şakalar onun işi değildi. Şimdi biz Aaron adındaki karakterimiz için aslında bir özellik yazmış olduk buraya. Gelelim analizler kısmına. Bu karakterimizi şöyle genelde tavırlar konularda asla şaka yapmaz. Şimdi bizim Aaron adındaki karakterimiz ciddi konularda herhangi bir şaka yapmaz. Genel hayatında şaka yapmayı seviyor. Tamam, bunu ekledik buraya. Hikayemize dönelim. Şunu kes, buraya yapıştır. Tamam. Merdivenlerin arasından kafasını uzatarak Aaron'a baktı. Onun telaşlı tavırları onu endişelendirmiş olacak ki neredeyse kadar titreyerek merdivenlerden inmeye Ron, Aaron. Nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Ben gördüğüm gibi okuyorum bunları şu an. E, tahminimce okuyorum yani. Umarım kötü bir haberin yoktur. Aaron titrek bir ses tonuyla. Şimdi burada olaydan bahsedecek. Ne olduğundan bahsedecek. Aslında benim kafamda küçük bir şey var. Onu sizinle paylaşacağım. Tam anlamıyla bir şey ben de bilmiyorum henüz. Olacak şu: dünya üzerindeki yeraltı şehirlerinin içinde yaşayan eski insansı bir ırk. Atıyorum Neandertaller o dönemlerde yeraltı şehirleri kurmuş olsunlar. Bunu ama şimdi buraya eklemeyelim. Yeraltı insanları diyeceğim bunlara. İnsanları yeryüzüne çıkmaya karar verdiler. Çıkma kararı aldılar ve yeryüzündeki yaşam formunu düzenlerine sokmak istiyorlar. Yeraltı insanları yeryüzüne çıkma kararı aldılar ve yeryüzündeki yaşam formunu tekrar kendi düzenlerine sokmak istiyorlar. Şimdi burada bir gizemimiz var aslında bizim. Yeraltı insanları kim? Daha önce ne oldu? Bununla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Burada Hakus, bir ara bunların nasıl okunduğuna da bakacağım. Ne yapsın? Aaron'un bu sözlerini duyunca titreyerek duracak. Aaron'a diyecek ki burada bu felaketi, hatta demek o gün geldi. Dikkatli Hakus'a bakmaya usulca yanına oturdu. Düşündüğümden çok daha erken geldi. Neyden bahsediyorsun? Ama bir dakika, bu bilgiyi veren bu. İlk başta telaşlı olan bu. Yani bunun bilmemesi mantıksız şu an bu durumda. Bilsin o zaman. Ne yapacağız? Bunu engellememiz gerekiyor. Ama biliyorsun. Şu isimlere tekrar bakıyorum. Anya dışında Boyut değiştirebilen kimse yok. Onları durduramaz. Şimdi ben bazı şeyleri de söylemeyi unutuyorum. Şöyle bir şey var. Bu ırkın olduğu yer aslında dünya üzerinde başka bir boyut. Bu boyutta normal dünyada olması muhtemel olmayan şeyler oluyor. Atıyorum bir kutunun içine giriyorlar ve karşıda başka bir kutunun içinden çıkıyorlar. Ya da KOSA dediğim araç bunların ulaşımını sağlayan bir araç. Bu aracı düşüncelerle yönetebiliyorlar. Yani ileri gitmesini düşünüyorlar ve ileri gidiyor gibi. Bu tarz şeyleri var. Böyle bir evrendeler. Ve bu evrenin dışına bunların içinden bir kişi çıkabiliyor. İlk yazdığım kitapta bu karakterin adı Algan'dı. Burada da ne yaptık? Anya. Burada da bunu yaptık yani karakterin ismini. İşte bu karakter çıkabiliyor sadece. Yeraltı insanların yeryüzüne çıkması ve yaşam formunu kendi düzenlerine çevirmesi ne gibi bir tehlike sağlıyor? Bunu düşünmek lazım. Yazdıkça o da gelişecektir. Şimdi hikayeden kopmayalım, devam edelim. Düşündüğümden çok daha erken geldi. Yeryüzü insanlarından yardım alacağız. Ellerini şakaklarına koydu ve yavaşça ayağa kalktı. İçten içe insan, insanlar gibi canlılardan olsa da başka bir çözümü olmadığını biliyordu. Şimdi karakter analizine gelelim tekrar. Buna bir özellik daha ekliyoruz. İnsanlardan pek fazla haz etmez. Hatta bunları madde madde yazalım. Tamam. Birlik. Hak Usta zaten Aaron'u tanıyor ve o bir şey söylemeden direkt insanlar konusunda bir şey söyleme ihtiyacı duyuyor. Olmayı sevmediğini ama onlara bir şans vermeliyiz. Yoksa yaşam biz de dahil olmak üzere yok olup gideriz. Peki ne yapmamı istiyorsun?
Gidip bulalım. Şatodan çıkıp inerler. Şimdi bunlar iki kosa yan yana giderken sohbet edecekler. Burada Anya ile ilgili ufak bir bilgi edinelim ki ona göre de düşünmek, ona göre de davranmak lazım. İlerleyen süreçlerde zaten karakterlerin kişiliklerine göre de davranacağız gibi bir durum var burada. Sence yolda olduğumuzu haber vermeli. Bunu Aaron diyor. Hakus da diyor ki merak etme, muhtemelen şu an bir şey, bir çay, bir şey çayı demlesin. Konuşamadım. Da fantastik isimler rastgele diyelim. Üretsin bir şeyler. Aynen. Çayı demli. Şimdi burada bilgisini verelim. Kur çayı ne? Çayı suazaların topraklarda yetişen bir bitki türü. Ender rastlanan türüydü. on yılda bir kez sadece üç günlüğüne yetişen ve daha sonrasında toprağa dönen bir bitkiydi. Toplarken, toplarken herhangi bir kur bitkisini kesinlikle yasaktı ve cezası ise bunlar bu evrende ölümsüzler ve acıyı hissetmiyorlar. üç yüz yıl boyunca acıyı hissetmek. Bitkisi özel keselere yapraklarındaki tozlar sirkelenerek toplanır ve kurutulur. Anya'nın önünde dururlar ve kosalardan indiler. Hakus ve dışarıdan seslenir. Dışarıdan birkaç kez seslendi. Sonunda Anya'nın şatosu kapıları yükseklerden İçeri girin. Ve şatonun içine. Şimdi burada biriyle karşılaşsınlar. Kim olsun? Silas. Kapısının neden geçit kapısında değilsin? Ben de. Şimdi ekledim bunu. Bu Anya araya girdi. Ekleden sayfa numarası ekleyeceğiz. Şöyle alta olacak şekilde bu şekilde gidiyoruz. Şimdi hikayenin başladığı bölümde çok telaşlıydılar ikisi de. Şimdi burada hiçbir telaşları yok. Bu şeyi bozulmaya başladı yani. Devreye Akus giriyor. Şimdi çayın zamanı değil. Çok büyük problemimiz var. Çok büyük problemimiz var. Sorun nedir? Yeraltı insanları yeryüzüne çıkma kararı aldılar. Anya ayağa fırladı.
Bu gerçek olamaz. Çok erken. Ben de bu kadar erken beklemiyordum. Bunu çözmek zorundayız. Tek çözümü sen de biliyorsun. İnsanlardan yardım alacağız. Ron. Baycı ifadeyle maalesef sinirle girdi. Kurtulmamızı istiyorsanız vazgeçin. Benim için problem yok. Kafasını iki yana sallayıp kaç adım ötedeki sandalyeye oturdu. Başlayacağız diyor ve senden kapısında bekleyip insanları gözlemeni istiyorum. Bizim için önemli olan onları boyutun var olduğu gerçeğini gösterebilmek. Burada senin yeteneklerine git ve bizi göster. Anya bu sözleri duyunca olduğu yerde volta atmaya başladı. Peki ya nasıl? Nasıl insanlara bunu göstereceğiz? Ayrıca tüm insanlara var olduğumuzu göstermek çok büyük bir tehlike.
Doğru insanları bulmalıyız. Anya'nın bir endişesi var. Hakus diyor ki git bütün insanlara bize anlat, ama Anya da diyor ki bütün insanlara bize anlatmak bizim için büyük bir tehlike. Azınlık bir insan grubuna var olduğumuzu göstermeliyiz gibi bir düşüncesi var. Tüm insanların, tüm insanların sadece bir grup bulup onlara anlatmalıyız. Peki şimdi soracak buna, bunun için bir planın var mı? Şimdi nasıl bir insan grubu bulmalı? Gidip biraz dünyada dünyada dolaşacağım. Burada düşünerek hızlı bir sonuca varamayız. Anya ve Hakus'un şatosundan kosalarına binerler. Şimdi burada gitmeden bir uyarıyor. Hani yine de dikkatli ol. Güveneceğin insanları iyi seç. Dedik. beş sayfa olmuşuz. Kosalar. Anya. Şimdi burada Anya biraz çaresiz hissediyor. Çaresizliğin verdiği bitkinlikle bacaklarındaki güç düşer ve titreyerek oturacak bir yer bulur. Şimdi burada kendi kendine konuşsun biraz. Şimdi burada çaresizliğini diliyle ifade etmiş oldu. Derin düşüncelere uzunca bir süre düşünüp yaşamındaki mutluluklardan yok olup kadar cesaretlenip gitmeye karar verir ve tam o sırada kendisinden bile sakladığı korkuyla kendisinden bile sakladığı korkuyla Aniden aklına bir fikir gelir. Oturduğu yerden fırlar, biner, yola koyulur. Bence bölümü burada bitirelim. Şöyle burada giriş diyelim. Bölüm iki yazalım. Buradan devam edeceğiz. Şimdi hikayenin geriye kalan kısmında ben de bilmiyorum Anya neye karar verecek. Aklına bir fikir geldi ve kalktı dedim. Ama şu an o fikri ben de bilmiyorum. Bu önemli değil. Zaten bunu yazdıkça geliştireceğiz. O yüzden birinci bölümü burada bitiriyorum. İkinci bölümde ne yapacağımı bilmiyorum. Muhtemelen insanlar bölümünden bir şeyle başlarım. Daha sonra üçüncü bölümde bu ikisini birleştiririm diye düşünüyorum. Henüz karar vermedim. İkinci bölümünde başlığını koyduk ve burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir böyle bir seri. Umarım sonuna kadar beraber bu seriyi bitirebiliriz. Hikayenin geliştiği bir bölümde, atıyorum beşinci, altıncı bölümde sizden de fikir isteyebilirim. Bu hikayeyi beraber de geliştirebiliriz. Şu an için hiçbir fikrim yok. O yüzden anın içinde yaşayacağız, göreceğiz hepsini. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.